Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde tekrar birlikteyiz. onuncu sınıfın ikinci konusu. Bugünkü dersimizde neler öğreneceğiz? ANADOLUYA TÜRK GÖÇLERİ, Bizans'ın Anadolu Politikası, Anadolu'nun durumu ve Anadolu'nun Türkiye olmasını öğreneceğiz. Dersimize geçelim. Oğuz göçleri ve Anadolu. Türkler Anadolu'ya gelmeden Anadolu'nun genel durumu. Bu dönemde Anadolu'da altıncı ve yedinci yüzyıllarda Sasani ile Bizans İmparatorluğu arasında mücadeleler yaşanmış ve bu mücadeleler Anadolu coğrafyası için tam bir yıkım haline gelmiştir. Daha sonra başlayan ve asırlarca süren Bizans-Müslüman mücadeleler de Anadolu'da şehir ve kasabaları harabeye çevirmiş, bölgedeki nüfusu oldukça seyrekleştirmiştir. Balkanlarda Uz, Peçenek ve Kuman akınlarıyla uğraşmak zorunda kalan Bizans İmparatorluğu içeride de sık sık imparatorluk değişikliklerine gitmiştir. Özellikle ikinci. Basileus bin yirmi beşte ölümünden sonra uzun süre yönetimde istikrarı yakalanamamış, Bizans'ta devlet düzeni bozulmuş ve halkın devlete olan güveni de sarsılmıştı. Bu dönemde Anadolu'da Rumlar ve Ermenilerle birlikte Süryaniler, Araplar ve Türkler de bulunmaktaydı. Anadolu'da yaşayan bu halklar ekonomik olarak çok zor durumda olsalar da kendi yaşadıkları bölgelerde eski dillerini, adetlerini ve yaşayışlarını da korumuşlardır. Bizans İmparatorluğu'nda bin kırk ikiden bin seksen bire kadar on bir imparator değişmiş. Hatta Botaniates ve Melissenos gibi Selçuklulardan yardım alarak imparator olmaya çalışanlar da olmuştur. Bu durumu fırsat olarak bilen Selçuklular istedikleri yardımları yaparak bazı şehir ve bölgeleri de ele geçirmişlerdir. on birinci yüzyılda Anadolu'da karşılaşılan durum Türkler için umut verici olmuş ve Anadolu'nun fethini de kolaylaştırmıştır. Vergi adaletsizlik sistemindeki adaletsizlik, Bizans'ın kötü yönetimi ve yer yer baş gösteren isyanlar halkın daha da perişan olmasına neden olmuştur. Anadolu'daki Bizans valileri olan tekfurlar da halka her türlü zulmü yapmaya başlamışlardır. Halk ise artık bu vergileri ödeyemez duruma gelmiş ve Türkleri çare olarak görmeye başlamıştır. Sefalet içindeki halk tekfurların adaletsiz vergilerine karşı Türklerin haraç ve cizye vergilerini çoktan kabullenmişti. Bizans idaresinden bıkan halklar Selçuklu akınlarına direnmemiştir. Özellikle mezhep farkından dolayı Bizans tarafından büyük baskı ve işkencelere maruz kalan Ermeniler Türk akınlarına hiçbir direniş göstermemişlerdir. Doğu Anadolu nüfusu aralıklarla süren savaşlar, yönetimin baskısı ve salgın hastalıklar nedeniyle oldukça azalmıştı. Böylece Türk akınları ve sonrasındaki Oğuz göçleri sırasında yerli halkın tavrı Anadolu'nun hızlı bir şekilde Türkleşmesini kolaylaştırmıştır. Bizanslı Vakanüst Zonaras, dokuzuncu Konstantin Monomakos'u Anadolu'nun Türkler tarafından fethinin müsebbibi olarak gösterirken pek de haksız sayılmaz. Bunun sebebi imparatorluğun doğu sınırlarında tampon durumda olan Ani Krallığı'nı ilhak edip Selçuklularla sınırdaş hale gelmesidir. Bölgedeki elli bin kişilik yerel muhafız gücünü dağıtıp paralı askerlerden bir ordu kurar. Bu orduyu oluşturan askerlerin ücretlerinin ödenebilmesi için bölgeye dayatılan ağır vergiler de ciddi bir hoşnutsuzluğa sebep olmuştur. Türkmen akınların başladığı bir dönemde savunma savaşında avantaj teşkil edebilecek yerel kuvvetler yerine güçlü surlar arkasında kalıp meydan savaşını beklemeyi tercih eden ordu modelinin yetersizliği anlaşılır ancak sistem bir kere bozulmuştur. Hatta Ermeni yerel hanedanları, derebey aileleri, askeri politik kadrolar yerlerinden edilmişlerdir. on birinci yüzyılda Doğu Anadolu'da Ermeni ve Süryaniler ile Orta Anadolu'da yaşayan halk Bizans'ın adaletsiz iradesi nedeniyle Türklere karşı Bizans İmparatorluğu'nun yanında yer almamıştır. Bu yüzden Bizans bu yüzyıl başlarında Doğu Anadolu'daki Ermeni prensiplerini yıkıp buradaki halkı kitleler halinde Orta Anadolu'ya sürmüştür. Bizans'ın Ortodoks mezhebini bu milletlere dayatması halkın Bizanslardan daha da uzaklaşmasına neden olmuştur. Malazgirt Zaferi ile Bizans direnişinin kırılması. Malazgirt Meydan Muharebesi, Bizans'ın Anadolu hakimiyetinin büyük ölçüde kırıldığı önemli bir gelişme olmuştur. Bu savaştan sonra Selçuklular Anadolu yurt edinme politikalarını uygulama fırsatı bulmuştur. Çağrı Bey liderliğinde Selçuklular önce keşif, daha sonra yurt edinme amacıyla Anadolu'ya akınlar yapmıştır. Malazgirt Zaferi'nden sonra ise daha rahat hareket etmeye başlayan Oğuzlar güvenli bir şekilde Anadolu'ya yerleşmişlerdir. bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'da ilk Türk beyliklerinin kurulmasıyla Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması hızlanmıştır. on birinci yüzyılda Anadolu, Anadolu yurt edinen, edinen Türkler burada kurdukları devletleri daha çok kurucularının veya bölgenin adıyla anılmıştır. Türkiye adı ise ilk defa Bizans kaynaklarında görülmüştür. Anadolu on ikinci yüzyıldan itibaren Batılılar tarafından Türkiye olarak anılmaya başlanmıştır. Arap kaynaklarında da Berut Türkiye ifadesi on dördüncü yüzyıl başlarında kullanılmıştır. Marco Polo Anadolu'dan Türkiye diyerek bahseder. Dönemin bir diğer önemli Arap seyyahı İbn-i Batuta bin üç yüz otuzlu yıllarda gezdiği Anadolu'da yoğun Türk nüfusunun gördükten sonra Anadolu için Türkiye ülkesi, Türkiye toprağı anlamında Berutü Türkiye, El Maruf bir Biladir Rum ifadelerini kullanır. Ayrıca Anadolu'nun siyasi ve sosyal durumu hakkında doyurucu bilgiler de verir. Dönemin Memlük Müellifleri Mısır, Suriye ve Hicaz'a hakim Memluklar için Türkiye Devleti, ed-Devletü't-Türkiye ifadesini kullanırken Anadolu'yu Türk ülkesi olarak isimlendirmişlerdir. Evet, bugünkü konumuz buraya kadar. Türklerin Anadolu'ya gelmesi, Anadolu'da Bizans'ın genel durumu ve bölgede yaşayan halkların genel yapısı. Bugünkü dersimiz buraya kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.